Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki bin yirmi üç yılında Ramazan ayı ne zaman başlayacak? Ramazan bayramı tatili kaç gün olacak sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. iki bin yirmi üç Ramazan, yani bir Ramazan bin dört yüz kırk dört Hicri takvime göre yirmi üç Mart iki bin yirmi üç Perşembe günü başlayacak. Ardından on yedi Nisan tarihinde Kadir Gecesi, yirmi Nisan tarihinde, e, Ramazan Bayramı'nın arifesi yaşanacak. Sonra Şevval ayına gireceğiz. yirmi bir Nisan iki bin yirmi üç Cuma günü Ramazan Bayramı'nın birinci günü, Cumartesi ikinci, Pazar günü üçüncü günü. Yani buradan anlaşılacağı üzere Ramazan Bayramı tatili üç gün olacak. Ramazan e, Bayramı e, tatilin kaç gün olacağını ve Ramazan'ın ne zaman başlayacağını, Kadir Gecesi'nin ve Arife gününün tarihlerini sizlere paylaşmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.